Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kore'de 2009 yılında kurulan bir doğrudan satış şirketi Atomy'yi tanıtmak istiyorum. Bu şirket kuruluştan beri şimdiye kadar çok hızlı büyüdü ve çok kişiler bu firmayı seviyor. Bu firmanın ürünü kullanıyor. Geçen sene dünyada 1 milyar 800 milyon dolar satışı ulaştı ve üye sayısı da 15 milyon geçti. Bu sene ise yaklaşık 16 milyon civarı oldu. Atomy şirketi neden sizinle paylaşmak istiyorum? Çünkü bugünlerde insanlar iyi yaşamak ve sağlıklı yaşamak çabalanıyor. Bu için insanlar sağlıklı bir ürün bulmaya çalışıyor. Atomy'nin ürün tam o trende uygun. Atomy ürünler günlük hayatımızda kullanılan her ürünü satıyor. Mesela diş macunu, diş fırçası, şampuan, deterjanlar ve gıda takviyeciler. Yani bunlar yani çoğu insan bu ürünlerinin çok kaliteli ürünü yapıyor ve dünyada en uygun fiyata ürünü veriyor. O yüzden Atomy çok hızlı büyüdü. Bu ürünler yakın zamanda Türkiye'de satılacak. Siz de üye olup bu ürünlerden faydalandırın. Atomy nasıl bu kadar hızlı büyüdü? Atomy'de 3 gücü var. O 3 gücüden dolayı hızlı büyüdü. Bugün size bu 3 gücüyü anlatmak istiyorum. Atomy'nin birinci gücü, Atomy'nin ürünüdür. Atomy mutlak kalite, mutlak fiyat felsefesiyle ürün yaptırıyor. Önce kaliteyi düşünüyor, sonra fiyat. Önce kaliteyi en yüksek kalite tasarlanıyor, sonra onu dünyada en ucuz fiyata indirmeye çalışıyor, onu tüketiciye sunuyor. Zaten her gün kullanılan ürünü, çok kaliteli ürünü çok uygun fiyata siz alabiliyorsunuz. O yüzden dünyadaki şimdi 16 milyon üyeler Atomy ürünü kullanıyor ve kullananlar üye sayısında daha fazladır.
Atomy'nin gücü ikinci gücü. Bu tüketici için değil. Atomy sadece tüketici için değil. Atomy isterseniz Atomy üyeler para da kazanabiliyor. Siz Atomy üye ürünü kullandıktan sonra memnun kalıyorsanız onu komşu, arkadaş, akrabalar, ailenize tavsiye edebilirsiniz. Onlar da kullansın, faydalansın. O zaman nasıl oluyor? Siz eklediğin insanların alışverişten aynı puanı siz de alıyorsunuz. O ne kadar puan alırsa siz de puan alıyorsunuz. Öyle siz para kazanabiliyorsunuz. Atomy'nin ikinci gücü kazanç planıdır. Para kazanmak isteyen girişimci üyeler için çok ideal, çok rahat bir kazanç planı var. Eğer siz kaliteli ürünü kullanarak para kazanmak şansı da elde etmek istiyorsanız dikkat edin. Atomy üye olmak için, girişimci üye olmak için de, tüketici üye olmak için de hiç ücret almıyoruz. Giriş ücretsizdir. İkinci, girişimci üye olarak hakkı kazanmak için siz herhangi bir paket almak zorunda değilsiniz. Normal tüketici olarak tüketerek girişim para kazanmak hakkı elde edebilirsiniz. Ve aylık kota yok. Yani diğer şirketlerde öyle oluyor. Siz tüketici üye kuruyorsunuz ama kendinizde her ay bir miktar kota var. Onu satın almak zorundasınız. Ama Atomy'de böyle şey yok. Ve Atomy'de sınırsız derinlikte size puan veriyor. Düşünün, siz Migros'ta Money Kart'la ürün alırsa sizin Money Kart'a puan yüklüyor. Siz başka kişi getiriyor, Migros çok güzel, Migros'tan ürün al dediği zaman o da Money Kart'ı çıkartıyor. Yani o da alışveriş yaptığı zaman ona puan veriyor. Ama o puan size vermiyor. Bakın Atomy öyle değil. Ben getirdiğim bir insan getiriyorum ya, o ona puan verirken otomatik ben orada olmak da gerek yok. Onunla beraber Migros markete gitmek de gerek yok. O kendi kendini Migros markete gidiyor. Ama o ne kadar alırsa o puanı, aynı puanı bana da veriyor. Anladınız mı? Ama burada sınırsız ne demek? O kişi de ben bilmeden başka kişi öneriyor. Mesela Migros market tüketici yapıyor. Money kartı yaptırıyor. Yani o üçüncü kişi ben bilmiyorum, tanımıyorum. Ama o kişi de alışveriş yaptığı zaman aynı PB, aynı puanı bana veriyor.
Ve o kişi mesela Amerika'daki bir arkadaş eklemiş. Amerika'da da Atomy mağaza var. Amerika'da Atomy mağazadan ürün alırsa o puan da bana veriyor. Ve o Amerika'daki insanlar komşuya, "Aa, bu çok güzel, satın al." Komşu da gidiyor, alışveriş yapıyor, o puan bana veriyor. Bu sınırsız demek. Şimdi sadece ben 4 tane seviye söyledim ama bu sınırsız oluyor. Yani bir zaman geçtikten sonra sizi hiç tanımayan çok insanlar sizin altınızda olacak ve onların alışverişinden siz aynı puanı kazanıyorsunuz. Ve o puan çok yüksek. Mesela genelde böyle mağazalarda size puan verirken yüzde kaç veriyor? %1 veriyor mu? Yok. %1 veren yok. Binde bir genelde veriyor. Binde bir. Ama Atomy %5 gibi veriyor. Elbette siz yani büyük bir ağının dalda varsa bir koldan siz düşünmeden PV gelirse, sadece bir kol düşünürse %10 size veriyor. %10 düşünün. Sadece benimki %10 değil. Getirdiğim insanın %10, onun getirdiği insanın %10. Yani bu çok. O yüzden Atomy'de çok rahat. Siz tüketici ağı kurarsanız para kazanabiliyor. Sınırsız ve dünyada bir hesap. Yani ben Amerikalı'da ekleyebiliyorum, Japon'da ekleyebiliyorum, Kore'de ekleyebiliyorum. Evet, şimdi Türkiye'den sonra Avrupa ülkeleri açılıyor. Siz onu dikkat edin. Avrupa'da özellikle Almanya'da Türkler çok yaşıyor. Oradaki insanlar Almanya insanlara Atomy'yi tanıtabiliyor. O zaman Atomy Türkiye üyeler Avrupa'nın tüketimden kazanabiliyor. Şimdi üçüncü gücü söylemek istiyorum. Üçüncü gücü ise bu da girişimci üyeleri içindir. Başarı sistemi hazır. Yani insan başarılı olmak, başarıya ulaşmak kolay iş değil. Şimdiye kadar ben hiç başarılı olmadım diyenler şimdi Atomy'de bu fırsatı tutun.
Atomy'de başarılı olmak çok kolay. Yani sizin yeteneği gerek yok. Sizin beceri ne kadar gerek yok. Ne kadar okudunuz gerek yok. Bunlar hiç fark etmez. Atomy'de sadece tek sadakatla çalışkanlık olursanız kazanabiliyorsunuz. Atomy'de kazanmayan tek insan var. Tembel olan insanları kazanamaz. Ama siz çalışkan olursanız Atomy'de mutlaka başarılı olabilirsiniz. Neden? Atomy başarı sistemi size sunuyor. Şirket tarafından One Day Seminar, Success Academy çok yüksek kaliteli eğitim sistemleri bedava, ücretsiz size veriyor. Siz sadece insanlar davet ederek oraya getirirse yeter. Ve bizim Atomy fabl takım, yani bizim gibi Atomy'de çalışan girişimcilerinin grupları var. O gruplarda da çok kaliteli eğitimi size veriyor. Bizim Atomy fabl takımda evet, sizi girişimci üyeleri için adım adım her eğitim sistemi biz kurduk. Siz sadece o eğitim sistemi bedava kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınızı çağırdığı zaman siz eğitim vermek zorunda değilsiniz. O sistem onu eğitiyor. Böyle siz eğitime, bu sisteme bağlı olduğu zaman başarı noktasına kadar bizimle birlikte gidiyoruz. Tek değil, siz tek değilsiniz. Bizim takım ile birlikte başarı noktasına kadar biz beraber gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün 3 tane Atomy gücüyü anlattım. Birinci gücü tüketiciye çok uygundur. Yani o yüzden tüketiciler Atomy'ye geliyor. Mutlak kalite, mutlak fiyat ürünü. Bunu çok yakın zamanda siz anlayacaksınız. İkinci gücü girişimci üyeler için çok ideal kazanç planı var. Çok rahat, hiç stres olmadan, aylık kotası olmadığı için siz rahat, gerçek anlamlı istediğin ürün, istediğin zaman alarak para kazanabiliyorsunuz. Üçüncü olarak biz başarı sistemi sizin için hazırladık. Yani siz sadece o sisteme bağlı olursanız bütün şeyleri, başarı sistemi siz faydalandırabilirsiniz. Bugün bize üye olun. Teşekkürler.